Arda Güler'in oynamaması Real Madrid'de sorun olur mu? Eğer Arda kendisi sorun çıkarmazsa sorun olmaz. Bir zamanlarda Pedro Leon vardı. Genç oyuncu. Mourinho'ya her maçtan sonra sorarlardı Pedro, Pedro. Bir gün sinirlendi. Ben burada Real Madrid için bulunuyorum. Pedro için bulunmuyorum. Sırası gelecektir. Acele etmeyin. Acelesi varsa da kendisi bilir dedi. Ve Leon kendisi bildi. Çekti gitti. Gidiş o gidiş. Mesut Özil de çekti gitti. Bizim Nuri de çekip gitti. Halbuki Liverpool'a gidip Dortmund'a gideceğine Real Madrid'de dursaydı sıra gelirdi bir gün. İşte sıra geliyor. Kime sıra geliyor? Lucas Vazquez'e sıra geliyor. Nacho'ya sıra geliyor. Vallejo bu sene çekti gitti. Oysa ki Militao ve Alaba sakatlandı. Tam da onun fırsatıydı. Gittiği yerde ne bulacak onu da göreceğiz. Brahim Diaz Milan'ın 10 numarasını bıraktı geldi. Sene başında kenarda durdu durdu. Ne oldu? Bak sıra geldi. Şimdi tıkır tıkır oynuyor. Sorun yapmayacaksın. Real Madrid sana sözleşme uzatmış. İmzalamışsın. Oturacaksın, sıranı bekleyeceksin ama çalışacaksın. Çalışmazsan Hazard gibi oturur oturur gidersin. Bale gibi oturur oturur gidersin. Bak Bale çalıştığı zaman oynuyordu. Çalışmadı, oynamadı. Yani Zidane da oynatmadı. Ancelotti de oynatmadı bu ikisini. Niye? Çünkü çalışmıyorlardı. Çalışırsan zamanın gelir. Ama ben bir yerlere gideceğim abi dersen de gidersin. Real Madrid kuyruğundan da yapışmaz. İşte Mesut'a yapışmadı. Ne dersiniz arkadaşlar? Videoyu beğenip takip ederseniz sevinirim.